Evet, selamünaleyküm değerli dostlar. Şimdi Adana Çarşı'dayız. Bir tane seyyar tatlı satan bir abimiz var. Şöyle bir selam verelim önce. Bakalım nereli, ne zamandan beri bu işi yapıyor. Evet abicim, selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Aleyküm selam. Allahu berekatuhu.
Sizin memleket nere?
Memleketimiz Mardin.
Mardin neresinden?
Mardin Nusaybin, Görentepe köyü.
Mardin Nusaybin Görentepe köyü. Evet. Peki bu tatlı işini ne zamandan beri yapıyorsunuz? Kaç senedir?
Vallahi doğrusu istersen ömrümüz bunun arkasına geçti. Yaklaşık 30 sene oluyor.
30 sene. Daha önce herhangi bir iş yaptınız mı yani?
Daha yaptık.
Neyle uğraştınız mesela?
Yaptık. Lokanta işi, tatlıcı, külcük işi, inşaat işi.
İnşaat işi.
Öyle.
Peki bu tatlı işini siz kendiniz mi imalat yapıyorsunuz?
Aynen. Kendimiz yapıyoruz.
Ne bu tatlının ismi ne?
Daş kadayıf.
Taş kadayıf.
Taş kadayıf. Kaymaklısı var, cevizlisi var.
İçinde kaymaklı olan ayrı var, bir de cevizli olan var değil mi?
Evet, aynen.
Bir de halka tatlı satıyor muydunuz?
Halka tatlı maalesef satmıyoruz. Sadece bir çeşit satıyoruz.
Niye? Bir çeşit. Ama sanki daha önce satıyordunuz gibi.
Yok, hayır.
Peki sabahleyin kaçta işe çıktınız mesela?
Sabah çıkmıyoruz. Öğleden sonra saat 1'den çıkıyoruz.
Öğleden sonra. Ha, sabah fazla iş olmuyor yani.
Ya o saatte kendimizi ayarlıyoruz. Saat
Peki tatlı kaldığı zaman akşam kaçta bırakıyorsun? Ha mesela diyelim kaldı. En son kaçta bırakıyorsun yani? Akşam ezanını buluyor mu?
tatlı
Akşam
kalırsa gece 10'a kadar 11'e kadar başına bekliyoruz.
o bayağı geç kalıyorsunuz yani.
Eğer kalırsa tabii.
Kalırsa. Ama bitti mi evinize gidiyorsunuz tabii.
Tabii doğru. Evimize gidiyoruz.
Ya buradan bir ekmeğiniz çıkıyor tabii.
Çok şükür. Boş kalmaktan daha iyi abi.
Peki kendiniz hani isteğe bağlı Bağkur ya da sigorta falan yatırıyor musunuz?
Yok, hayır.
Şimdiye kadar peki sigortalı çalıştınız mı yerlerde daha önce? Hani emekliliğiniz var mı peki?
Çalıştım, çalıştım, çok çalıştım. Var.
Yani emekli olduktan sonra mı peki bu işe girdiniz?
Hayır. Bu işe başlamadan önce sigortalı çalışıyordum. Ondan sonra yaş
Dolunca.
doluncaya kadar emekli oldu. Yaşa bekledim.
Yani primi dolmuş muydu siz çalıştığınız zaman döneminde?
Evet.
Anladım. Şu anda tatlının tanesi zannedersem 5 TL değil mi?
Aynen 5 tane evet.
Peki geçen sene bu zamanlarda kaç liraya satıyordunuz bu tatlının tanesini?
Valla geçen sene
Herhalde 3 lira falan da değil mi?
2 liraydı, 3 lira oldu. 3 liradan 4 lira oldu.
Yani 2,5 falandı. Tabii iki katına çıktı.
4 liradan 5 lira oldu.
Bugün şekerin çuvalı ne kadar şu anda, haberiniz var mı?
Yaklaşık 2 aydır 5 lira olmuş fiyatı.
Şekerin çuvalı şu anda ne kadar, 50 kilosu?
Tam olarak bilmiyorum ama 1 milyara dayanmış.
En son 899 diyorlardı. Yani birkaç gün önce.
En son 850 çıkmış. 850'den sonra bir daha zam gelmiş ama kaç olduğunu maalesef bilmiyorum.
890, 890 duyduk 2-3 gün önce.
Yani 900 civarında falan var sanırım. Bilmiyorum.
Yani ben de hatırladığım kadarıyla zannedersem şöyle bir 5-6 ay önce şekerin çuvalı ne kadardı?
Tam olarak bilmiyorum.
Herhalde en fazla 250-300 falandı. 250-300 falandı.
Geçen sene 200, 220, 230.
Yok. Yok, 6 ay önce falan 300 falan da en fazla. Şu anda 3 katı.
Ya yeni seneye girmeden önce 230, 220, 230'du en son.
Evet. 3 katı. Maliyet çok yüksek.
Ama bu yeni seneye girdikten sonra maalesef zamlar çok bastı.
Günde peki günde ortalama kaç tane satıyorsunuz burada bu tablada?
Zam üstüne zam geldi. Ya şimdi çok az çıkarıyor ya.
Ortalama mesela
Ortalama 60-70 tane çıkarıyor.
yani 100 tane satamıyorsunuz burada yani tablada yani. 100 tane satılmıyor yani.
Yok. İş bayağı düştü. Bu zamlardan dolayı çok zam.
Peki 60-70 tane peki size 150